Merhabalar, ben Üçgen Yazılım'dan C A D C A M danışmanı Cenk Çavuşoğlu. Ee, Bugün sizlere Open by Proximity komutundan bahsedeceğim. Ee, Bu komutu anlatmadan önce Assembly Load Options ayarlarından Scope'da Load kısmını Structure Only'ye getiriyorum. Yani sadece yapısal olarak yükle seçeneğini aktif hale getiriyorum. Ve bundan dolayı büyük montaj parçalarımda montajı kompleden, komple yüklemeden sadece yapısal olarak yükleyecektir. Burada e, bir uçak montajım var. Tıklıyorum. Open'la da açabilirdim. Bakın, çok büyük bir montaj yapısı olduğu, olduğunu e, Assembly Navigator'dan görebiliyorsunuz. Ancak çok hızlı bir şekilde yükledi. Çünkü bunları sadece görmüş olduğunuz gibi yapısal olarak yüklediğini söyleyebiliriz. Biz daha sonrasında e, çalışmak istediğimiz sistemi, komponent gruplarını şuradaki tikleri deak-, e, deaktiften aktife çevirerek, e, açıp bunlar üzerinde çalışabiliriz. Şimdi anlatacağımız komut Assemblies tabında Context kısmında More'un içerisinde yer alan Open by Proximity. Bu komutu isterseniz komponent üzerinden ol-, e, uygulayabilirsiniz. Mesela ben şuradaki komponentin alt komponentler burada yer alıyor görmüş olduğunuz gibi. Mesela bu tıkladığım komponent şurada yer alıyor. Enclosure bir olarak. Giderim sağ klik Open by Proximity. Burada uyarı bilgisi. Eğer bu mesajı bilgi, e, görmek istemiyorsanız Don't Display seçeneğini kullanabilirsiniz. Burada bu komponentin, e, parça inç birim sistemine açıldığından dolayı inç birim sistemine göre belli bir büyüklüğünü belirlersiniz ve bu kutunun içerisinde temas halinde olan diğer komponentlerin de açabileceğini söyleyebilirsiniz. Mesela ben, e, atıyorum bir nokta altı inç olarak oluşturdum. Preview başlığını açıp okeylediğinizde bunlara bağlı komponentlerin de, e, küçük, e, ölçülerini görebilirsiniz. Yani küçük görüntülerini görebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi yapısal, e, kısımlarını görebilirsiniz. Ve okeylediğinizde bu komponentlere ait kısımları aktif hale getirecektir. Bakın aşağı tarafta, e, yükleniyor.
Mesela ben uçağın ön kısmında çalışacağım ve bundan dolayı alt taraftaki diğer komponentlerin açılmasını e, beklemek istemiyorum veyahut da programı bunları açarak daha da fazla yormak istemiyorum. O zaman bu seçeneği kullanabilirsiniz. Veya Context'te More'un içerisinde Open by Proximity'yi kullanırım. Benden bir obje seçmemi istiyor. Dedim ki atıyorum şu obje. Okeyledim. Aynı pencereye atacaktır. Burada yine e, bu e, komponente ait bir kütük oluşturdu. Bunun içerisindekileri bana e, yükleme işlemi yapacak. Alt taraftaki size'a değinmek istiyorum. Mesela preview dedim. Buraya bağlantılı olan birçok komponent olduğunu söylüyor. Burada larger than belli bir inç değeri girdiğinizde e, mesela sekiz nokta üç olarak belirledim. sekiz nokta üçün e, üstündekileri ve altındakileri yükle yükleme gibi bir seçenek burada yer alıyor. Mesela on yedi nokta altıyı e, getirdim. Buralarda gitgide azalmalar olduğunu görebilirsiniz. Şuradaki e, büyüklüğü daha da bir sıfır nokta bir inçe getirdim. Çok daha azalma oldu. Bu şekilde onayladığınızda ise burada biraz yüklemesi de biraz bekleyeceğiz. Uçak montajının daha çok ön kısımlarında bir yükleme işlemi yapacağını söyleyebiliriz. Böylelikle bilgisayarımızı işimiz gereği daha az yorabilme ve daha az komponentleri yükleyerek daha sade bir çalışma ortamında çalışmamızı sağlayabiliriz. Ee, Open by Proximity e, bu komut e, bunun için kullanılabilecek bir komuttur. Burada bilgi pencereleri yer alıyor. Mesela uçağın daha da ön kısımları yüklenmiş oldu ve siz isterseniz bunlar üzerinde artık çalışmalarınızı, montaj çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Nasıl? İşte ben, e, bu komponent üzerinde bir işlem yapacağım. İşte make work part derim. Bunun üzerinde modelleme işlemlerime devam ederim. Veyahut da ana montaj yapısına geri geleceğim. Ana montaj yapısına geldim. Devam ederim. Veyahut burada açılan pencerelerde sağ klik Open Window parçanın içerisine girip yine modelleme işlemlerime devam edebilirim.
Burada açılmamış birçok daha komponent yapısının olduğunu da şöyle görebiliriz. Bunlara da daha sonrasında ihtiyacımız var. Ee, kutucuğumu Open by Proximity ile büyütürüm. Daha da e, yükleme işlemi yapabilirim. Dediğim gibi büyük montaj yapılarında bu komut gayet kullanışlı bir komuttur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.